Olmazsa, koruması olmazsa o adam öyledir. Şimdi kızdı. Mezat Hanım kızdı. Çok da şeyime değil. Ne değil. Kendi kendine kızar. Başkasına değil. Heh, başkasına değil. Ona kendi oldu. Şimdi ekmek almadım. Getirmedim. Ben sana dün ne dedim ben? Hemen gelmeyeceğim dedim. Peki Olcay'ı niye benim üzerime salıyorsun? Ben niye salıyorsun? Niye? Olcay'ı üzerime niye salıyorsun? Bu bir şerefsizliktir. Zaten karı şerefsiz. Doğru olan bir şey yok. İnsanlar kalleş, insanlar terbiyesiz. Ben insanlardan bir şey beklemiyorum. Hayır, beklentim yok. İnsanlar kalleş olmasını ben, olmaz benim. Aha. İki tane yetişecek çocuk var orada bak. İki tane yetişecek çocuk var. Çocuklar adam olsa ne olacak? Çocuklar büyüse ne olacak? Biri de büyük tepede uçuyor, güçlü ölen. Örnek veriyorum. Yanlış olan bir şeyi tamir etmek zordur. Gerçekten zor. Tamir etmek gerçekten zor. Doğru kim bulmuş ki? Ben şey yapıyorum. İnsanlar da Allah söylenmiyor. Ha. Kendileri güçlü zannediyorlar. Kendileri güçlü zannediyorlar. Oysa güçlülük bir şey yok. Hiç kimse kimsenin bir iş yapamaz. Bu iş buradır. Burada ben varım diye bir şey yok. Ben bu köy yönetim diye bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Kendi kendine hükümete de olamazsın. Kimseyi de kullanamazsın. Öyle bir şey yok. Hak ben kişi veya kişilere mahkeme vermediysem niçin vermedim? Saygılı. Saygımı yitirmemek için. İstersen 5 dakika tık tık veririm. Yani veririm. Bana acımaya ben acımam. Ha. Acısaydı Faruk acırdı. Faruk İblesi acırdı.
Faruk domuzu acırdı. Ha şimdi onlardan bahsedeceğim biraz sonra. Şimdi terbiyesizlik, insanlarda olan terbiyesizlik var ya, hiç bitmez. Heh. Kendilerini akıllı sanıyorlar. Kendilerini kurnaz sanıyorlar. Kendilerini bir meymenet sanıyorlar. Ne oluyor? Saygı bitiyor. Kendi kendine saygı bitiyor. Ben akıllıyım. Çalarım yaparım. Kimse anası anam karışamaz. Babam nasıl öldü? Diyen insanların bu sözleridir. Bak şimdi. Kimse eğri doğruyu anlayamaz. Eğri doğruyu anlamak için önce kendi kendini kontrol edecek. Önce kendi kendinin hükmünü sürecek. Onun konuşma olur. Bayağı da konuşma olur. İşte medeniyetsizlik insanlarda. Medeniyetsizlik insanlarda. Ölünce ne oluyor? Sevgi, saygı bitiyor. Değerler bitiyor. Yani ondan da bahsedeceğim. Yani hüküm bitmiş burada. Hüküm bitmiş. İnsanlarda adalet denen bir şey yok. Ne dedim? Kimse kimsenin emrini uygulayamaz. Kimse kimseye emir veremez. Bu iş böyledir. Böyledir. Önce kendi diline sahip çıkacağım. Devam edeceğim.